Ne okumamız gerekiyor? Ayetleri okuyacağız. Kur'an-ı Kerim'de ayet kelimesi, Kur'an-ı Kerim'in tilavet olunan ayetleri, kainattaki ayetler, varlık alemindeki ayetler ve toplum hayatındaki yasalar, Allahü Teala'nın bir kavmi yükseltmesi ve bir kavmi helak etmesiyle alakalı yasalar olmak üzere benim görebildiğim kadarıyla Kur'an-ı Kerim'de ayet kelimesi bu üç manada kullanılıyor. Bu üç anlamı da idrak etmek için Kur'an-ı Kerim'i de, sünnet-i seniyeyi de, tarihi de, arkeolojiyi de bu gözle okumayı bilmek lazım. Materyalist okuma değil İslam okuması, cahili bir okuma değildir. Dolayısıyla okumamızın ışığında yaptığımız eylemleri doğru olarak keyfiyetlendirme hali vardır ki bütün bunlar Yaratan Rabbinin adıyla oku buyruğunun kapsamı içerisindedir. Bu buyruğu idrak ederek okumayı Rabbim bizlere müyesser eylesin. O bize doğruyu, isabetli olanı, hakkı olanı gösterecek olan yegane rehberimizdir.